BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Borsa İstanbul'un değerlendirmesini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün günlerden yirmi altı Aralık Salı günü. bist yüz endeksimiz arkadaşlar yedi bin iki yüz doksan dokuz sıfır nokta kırk yedide yüzde sıfır nokta kırk yedi olarak bir yükseliş olmuş arkadaşlar. Yani bu durumda arkadaşlar ben panik yapmayın, sak-, yani panik yapmayın arkadaşlar. Genellikle bu durumlarda elinizdeki hisseleri tutmaya çalışın ve sürekli hisse toplamaya çalışın arkadaşlar. Bu durumlar yani borsada çok az görülen durumlardan biri arkadaşlar. Düzeltmeye gittiğini hepimiz biliyoruz zaten. Ve uzun süre buralarda, yani bir üç dört ay buralarda kalacağını düşünüyorum. Ve üç dört ay içerisinde toplayabileceğiniz kadar hisseleri toplayın arkadaşlar. Bu sizler için önemlidir arkadaşlar. Yani büyük bir hisselerde düşüşlük var ve bu toplamak sizin için en önemlisidir arkadaşlar. Yani satmayı düşünmeyin. Satmak taraftarı değilim ben hiçbir zaman. Uzun vade düşünüyorsanız şu an toplamanın tam sırası arkadaşlar bana göre. Yani şu an grafiklerimize bakacak olursa arkadaşlar şu an yedi bin iki yüz doksan dokuz dedik ya. Zaten bizim borsamız arkadaşlar sekiz bin dört yüzlere kadar çıktığını biliyoruz. Yani şu an bu düzeltmeler yedi bin iki yüz bandında, bandında kalır diye düşünüyorum arkadaşlar. yedi bin iki yüz bandı ile yedi bin dört yüz bandlarında kalır diye düşünüyorum bir beş altı ay. Yani uzun vade düşünün arkadaşlar, şimdiden toplama, toplaması güzel olur arkadaşlar. Ama krediyle veya üç dört ay sonra paraya ihtiyacınız ol-, olacağını düşünüyorsanız böyle bir şeye girmeyin arkadaşlar. Çünkü üç dört ay sonra parayı çekeceğinizi düşünüyorsanız şu an zarar edersiniz zaten. yirmi altı Aralık Salı gününe gelecek olursa arkadaşlar, günlük getirisi en yükseklere baktığımız zaman arkadaşlar Tabgıda biliyorsunuz halkarz, halkarzdan yeni çıkmıştı. Halkarz fiyatı yüz otuz T L'ydi arkadaşlar. Şu anki fiyatı yüz, yüz sekiz T L doksan kuruş. İkinci günlük getirisi tavan olan şirket ise P C İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi Ticaret Şirketi arkadaşlar. Bunun da tavan yapmış arkadaşlar. yüzde on olarak bir yükseliş sağlamış. Bunun da fiyatı şu an arkadaşlar otuz bir T L doksan kuruş olmuş. Üçüncü şirketimiz ise arkadaşlar burada Smart Güneş Enerji Teknoloji Araştırma Şirketi var arkadaşlar. Bu da yüzde dokuz nokta doksan sekiz olarak bir tavan olmuş arkadaşlar. Ve şu anki fiyatı ise elli üç nokta seksen kuruştur.
Ayrıyeten dördüncü sıraya baktığımız zaman arkadaşlar girişim, girişim elektrik sanayi taahhüt ve ticaret şirketi var arkadaşlar. Bunun da dördüncü sırada olmasının sebebi arkadaşlar yüzde dokuz nokta doksan sekiz bir getirisi olmuş ve şu anki fiyatı altmış beş nokta elli beş kuruştur arkadaşlar. Beşinci sıraya baktığımız zaman arkadaşlar beşinci sırada yeni halka arz olmuş bir şirketimiz var arkadaşlar. Hasan Gemi İnşa Bakım Onarım şirketi vardır arkadaşlar. Bu da günlük olarak arkadaşlar yüzde dokuz nokta doksan yedi bir getirisi olmuştur. Şu anki fiyatı arkadaşlar kırk altı nokta doksan sekizdir. Beyaz Filo işte İzmir Demir, Borusan Yatırım arkadaşlar, Kuştur Kuşadası arkadaşlar. Bununla pek fazla ilgilenmem arkadaşlar. Çok az lotu var çünkü dört yüz bin kadar bir lotu var. Onun fiyatı her an yükselip her an düşebilir arkadaşlar. Günlük en kötü getirilere baktığımız zaman ise arkadaşlar, eksilere baktığımız zaman ise arkadaşlar yüzde onla İdeal Finansman Teknoloji ve Danışmanlık Şirketi var arkadaşlar. yüzde on eksi, ek, eksi yüzde on olarak bir getiri sağlamış arkadaşlar. Düşüş yaşamış, getiri değil pardon arkadaşlar. Bunun da fiyatı arkadaşlar seksen dokuz nokta on kuruş. İşte burada Martı Gayrimenkul var arkadaşlar. Bu da eksi on yapmış. Yüzde eksi on yapmış arkadaşlar. Q N B Finans Bank arkadaşlar, o da eksi yüzde on yapmış arkadaşlar. Bu da dediğim gibi Kuştur gibi, Kuştur gibi arkadaşlar. Kuşadası gibi lotu çok azdır arkadaşlar. Düşüşler ve yükselişler yaşar arkadaşlar. Dördüncü sırada arkadaşlar Saniform var. Beşinci sırada Vanet Gıda var arkadaşlar. Altıncı sırada arkadaşlar yeni halka arz olmuş Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var arkadaşlar. Bu da eksi yüzde eksi doksan sekiz ile kapatmış. Halen düşüş yaşıyor arkadaşlar. İşte burada İş Gayrimenkul Yatırım var arkadaşlar. Eksi doksan sekiz, eksi dokuz nokta doksan sekiz ile kapatmış arkadaşlar. Aztek Teknoloji var. Forte Bilgi İletişim Teknolojileri var arkadaşlar. Uzun zaman tavan gitti. Ondan sonra da tavan, şu an taban gidiyor arkadaşlar. İşte Invest, Invesco var arkadaşlar. Kuyaş var. Uzertaş var. Gübre fabrikalar var arkadaşlar. Günlük hacime geldiğimiz arkadaşlar, borsanın enlerine geldiğimiz zaman ise burada ilk sırada arkadaşlar göründüğü gibi Türk Hava Yolları var ve bugün yirmi altı Aralık Salı günü arkadaşlar, sadece bugün için geçerli beş milyar altı yüz doksan dokuz milyon T L bir giriş çıkışı olmuş. Tüpraş'a baktığımız zaman ise arkadaşlar Tüpraş üç milyar ve üç yüz elli dokuz milyon T L bir giriş çıkış olmuş arkadaşlar bugün için ve yüzde artı üç nokta yirmi dört ile kapatmış. Akbank'a baktığımız zaman arkadaşlar üç milyar yüz doksan milyon T L giriş çıkış olmuş bugün arkadaşlar. Yüzde eksi sıfır nokta doksan beş ile kapatmış. Türkiye İş Bankası'na baktığımız zaman ise arkadaşlar iki milyar dokuz yüz yetmiş beş milyon bir para giriş çıkışı olmuş ve yüzde eksi bir nokta kırk bir ile kapatmış.
Yapı Kredi'ye baktığımız zaman arkadaşlar iki milyar dört yüz kırk, dört yüz kırk sekiz milyon T L bir giriş çıkışı olmuş ve o da eksi sıfır elli ile kapatmış. Aselsan var burada arkadaşlar, bildiğimiz üzere. Aselsan'da arkadaşlar iki milyar yüz yedi milyon T L giriş çıkışı olmuş arkadaşlar. Para giriş çıkışı olmuş. O da bugün günlük hac-, günlük getirisine baktığımız zaman ise arkadaşlar yüzde eksi bir nokta virgül kırk dokuz kapatmış arkadaşlar. Eregli var burada iki milyar yüz altı milyon para giriş çıkışı olmuş. O da sıfır eksi sıfır on beş ile kapatmış. Garanti Bankası var arkadaşlar. Sağ ol Hacı Ömer Sabancı Holding var arkadaşlar bildiğimiz üzere. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar bu kadardı. Yani şu an borsanın endeksi arkadaşlar yedi bin iki yüz doksan dokuz virgül otuz üç arkadaşlar. Bugünkü getirisi yüzde sıfır nokta kırk yedi. Bu durumların, yani bu bandın sürekli böyle buralarda gidip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Uzun süre düşünen arkadaşlar arkadaşlar onlar için, yatırımcı arkadaşlar için şu an yatırım yapma tam zamanı arkadaşlar. Şirketleri iyi analiz yapın. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlara belirtiniz. Şirketleri iyi, iyi analiz yapın arkadaşlar. Şirketler hakkında çok iyi bilgiye sahip olun. Hiçbir şey bilmiyorsanız bile Türkiye'nin yani beş altı şirketi, en büyük beş altı şirketlerine yatırım yapın. İşte bunlardan Tüpraş olabilir, Türk Hava Yolu, Türk Hava Yolları olabilir, Ford olabilir arkadaşlar, Türk Traktör olabilir, Pegasus olabilir, Doğaç olabilir. Bunlara yatırım yapın arkadaşlar. Bunlar sürekli arkadaşlar artan şirketler yani. Bunlar batarsa Türkiye batacak gibi düşünün arkadaşlar. Öyle düşünün bu hisseleri. Ve altından da dolardan da fazla fazla uzun uzun vadede uzun vadede altından da dolardan da fazla fazla kar edersiniz arkadaşlar. Bunları her zaman bilin. Dediğim gibi arkadaşlar bu önümüzdeki üç ile altı ay arası, yani benim düşüncem dört beş ayda üç ile altı ay arası arkadaşlar borsamızın endeksi bu bantlarda sekeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bu bantlarda gidip geleceğini düşünüyoruz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşme dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.